Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana, evet birazcık ara verdik istemeyerek de olsa. Evet, güzelce kahvemizi içtim, kapattım. Güzel ikizler için, ay yükselen güneş burcu ikizler olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. Bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün güzel kardeşlerime gelsin. Evet, güzel niyetlerinizi etmeden önce yine hatırlatıyorum. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Ben buradayım. Güzel enerjilerimi, uğurlu enerjilerimi sizlere gönderiyorum. Sizler de, ve sözlerimin de her zaman arkasındayım. Ee, sizler de desteğinizi bırakmayın lütfen. Evet güzel kardeşlerim, açmadan önce söyleyeyim. Güzel bir deve kuşunuz var. Çok güzel kısmetleriniz sizi bekliyor. Biraz düşüncelisiniz. Kafa karışıklığınız var. Yani bazı şeylere kafanız takılmış olsa da kısmetiniz gayet çok güzel. Evet, şöyle neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım. Bakın e, görüyorsunuz ne kadar böyle düşünceli, streste de olsanız etrafınız aydınlıklı, korunmaklı güzel kardeşlerim. Evet, şöylece de baktığımda bakın gördüğünüz gibi etrafınız dediğim gibi korunaklı, aynı şekilde e, tabaktaki fincandakinde de görüyorsunuz birileri bir şeyler, birileri sizin için çok güzel dua ediyor. Çok da güzel korunmakta. Yine böyle bir şekilde bakın bir adım atılacak. Bir şeye adım atılacak. Hayalinizde de bir şeyler e, düşünüyorsunuz. Acaba diyorsunuz hani farklı bir yere mi gitsem, farklı bir şeyler mi denesem diyorsunuz. Bakın adım atıldı. Görüyor musunuz? Hem de böyle perdeli e, adım e, adım atıldı bir şeyler için sizin yani adım atmanız bekleniyor. Eğer bir şeylere koyulursanız, hani ne yapmak istiyorsanız, hayalinizdeki ne ya da yaşam tarzınızı değiştirmek de istiyorsanız biraz cesaretli olup e, bir güzel şekilde e, koyulmanız lazım. Evet, şurada da güzel bir sanki nasıl desem deve yükü gibi böyle güzel bir aydınlık sizi daha mesela açmadan önce de söyledim. Orada deve kuşu, burada da güzel bir deve yükü gibi e, güzel bir kısmetiniz var. Aydınlıklı bir kısmetiniz var. Bu kısmet size gelecek. Güzel bir geçişlerden geçeceksiniz. Güzel bir köprülerden geçeceksiniz güzel kardeşlerim. Bir de sohbet ettiğiniz devamlı böyle konuştuğunuz birisi var. Size laf getiriyor, götürüyor. Onun sözle, söylediği sözler sizi gerçekten heyecanlandırıyor, mutlu ediyor. Bu kimse artık her arkadaşınızdır. E, yeni bir dost edinmiş olabilirsiniz ya da yeni bir böyle hani nasıl diyeyim getir götür, yani size böyle sizi yönlendiren onun sözleri, onunla konuştuğunuz zaman bakın nasıl keyifli oluyorsunuz. Söylediği sözler, siz konuşmaları size gerçekten mutluluk veriyor, keyif veriyor güzel kardeşlerim. Çok haberleşmeler var, haberler alacaksınız şu aralar. Kafanız gay, e, bayağı düşünceli gördüm. Hani şöyle nasıl diyeyim, kararsızlık gördüm.
Bir şeylere artık adım atın, bir şeylere artık hani nasıl diyeyim koyulun, gerisi gelecektir. Hani artık böyle durma zamanı değil. Bakın görüyor musunuz? U, uğurlu dönem, at nalı, uğurlu bir dönemdesiniz. At nalı çıkmış. Güzel kısmetlerin olduğu, güzel bir de size bir şeyler sunulacak, güzellikler. Bir, e, birileri size gerçekten bir şeyler hediye edecek. Bir de birileri size adım atacak. Evet, birileri size karşı adım atacak. Belki yanlışı oldu, belki hatası oldu. Eee, onun için size adım atanlar olacak, eee, güzellikler. Şurada da böyle nasıl diyeyim, eee, sanki böyle birisi var, sizden dua bekleyen bir ölmüş yakınınız var. Onu da gidin, eee, çünkü ya bir türbe de olabilir. Evet güzel kardeşlerim, eee, türbe de olabilir ya da ölmüş size çok böyle sizi seven birisi olabilir. Artık her kimse gidin onun yani orada bir duanız bekleniyor. O sizi bekliyor. Belki dediğim gibi bir türbe olabilir, bir e, ermiş birisi olabilir e, ya da bir e, çok değerli bir büyüğünüz olabilir. Onu gidin, görün, okuyun. E, çünkü onun e, nasıl diyeyim, duaları, onu okuma, sizin ona gönderdiğiniz dualar onun içini çok ferahlandıracak. Çünkü o, onun da size çok faydası olmuş zamanında. Eğer hani eğer ölmüş. Bakın koçu gördünüz mü koç? Bir dileğinizin artık koç kafası çıkmış güzel kardeşlerim. Dileğiniz artık her neyse o oluşmakta. Onu da artık eğer durumunuz varsa şimdiden kesebilirsiniz. E, çünkü gelişmeye bak e, başlamış. Bugün niye böyle dilim böyle tutuluyor anlamıyorum. Evet, e, koçun kafası çıktığına göre de bakın gövdesi de gelecek. Bazı şeyler var. Onun da e, ihtimallerin de kalkması için elinizde fırsat varsa e, bir adak e, şey yapın. Adağınızı yerine getirin. Artık nasıl bir adak dilediyseniz. Çünkü siz bir dilekte bulunmuşsunuz. Hatta bir iki dilekte bulunmuşsunuz. Bir dileğiniz gayet artık belirgin olarak da çıkmış vaziyette güzel kardeşlerim, güzellikler. Sevdiklerinizle bir araya arada bir geliyorsunuz. Böyle toplantılar gibi, eğlence gibi bir şeyler yapıyorsunuz. O da sizi gerçekten mutlu ediyor güzellikler. Evet, eee, evli ya da sevgili olan kardeşlerimde de birazcık çok hani limoni de olsa devam ediyor bazı şeyler. Kimilerinkinde daha farklı. Acaba böyle kimi ikizlerde hani karşı taraftan böyle ihanet gibi ya da başka bir şey gibi bir şeyler duyum mu alıyorsunuz, hissiyor, hisleniyor musunuz o yönde? E, çünkü e, kafanız o yönde böyle biraz takılı kalmış, biraz güvensizlik var.
E, karşı tarafa biraz e, eşin eşiniz olsun, sevdiğiniz olsun. Biraz kafalarınız bayağı bazı şeylerden, gelişmelerden dolayı e, kafanız karışık. Bir de şu aralar güzelliğinize çok önem vereceksiniz. Kendinizi bakın gördüğüm gibi saç, e, kaş artık vücudun hani kendinizi güzelleştirmek için biraz çabalayacaksınız. Kafanızın dağılması için yapacaksınız. E, güzellikler çok da iyi olur. Büyük de bir e, şurada sanki talih kuşu gibi bir şey var. Yani büyük bir kısmet size doğru gelecek. Geliyor yani. O kısmette büyük bir ihtimalle miras da olabilir, ikramiye de olabilir, e, kredi olabilir. Hani çekersiniz istediğiniz kredinin de üstünde hani böyle e, bir şey olabilir. Artık e, her neyse de hayırlısı olsun güzellikler, güzel kardeşlerim. Evet, şöyle de de tabağımıza geçtik aynı şekilde. Bakın adım atma aynı şekilde bakın e, fincanın içindekiyle de burada da yine aynı şekilde o adım çıktı yani güzel kardeşlerim. E, bir şeylere başlamanız gerekiyor. Bir şeylere adım atmanız lazım. Siz ne kadar kafanızda bazı şeyleri düşünseniz de bakın etrafınız, hanenizde ay doğuyor. Hanenizde ferahlık var. Şurada bir e, bekar bayanlar, erkek de olabilir ama bekar belki erkekseniz karşı taraf olabilir. E, bekar bayansanız da siz olabilirsiniz. Bir gelin duvağı çıkmış. Hayalinizde şöyle mutlu olacağınız, sizi gerçekten e, her şekliyle her şekliyle sizi taşıyacak birisini istiyorsunuz. Bakın arkasında da e, bir aday var. Hayal ettiğiniz bir aday var ama bu aday sanki böyle yarıda kalmış. Burada ben gördüm bir şeyler sizde yarıda kalmış. Bakın görüyor musunuz? İnsanın vücudu ve yarısı yok. Yani bazı şeyler yarım kalmış, devamını getirememiş. Siz onda bir yuva mı kurmak istediniz? Ya da böyle hani yuvanızı da devam mı ettirmek istediniz? Belki evliydiniz, eşinizde bazı güvensizlikler oldu, bazı şeyler yarıda kaldı. Ya da sevgiliyseniz de tam bir adım, çünkü bir hep adım çıkıyor. Bakın ikizlerde hani nasıl özetleyecek derseniz ben böyle adım atmayı göz görüyorum. Karşı taraftan belli bir adımların atılmasını bekliyorsunuz. Sizin de bir şeylerin değişmesi için de bir adımlar atmanız, cesaretli olmanız lazım güzel kardeşlerim. Maddi olarak dediğim gibi güzel e, gelirleriniz var. Zaten fincanın içinde de çıktı, güzel yatırımlarınız var. E, miraslar ya da ikramiyeler gibi bir şeyler de gelecek. Biraz da birikimleriniz var güzellikler. Şurada da birileri birisiyle arada böyle o kadar bir sinirleniyorsunuz ki kafa kafaya veriyorsunuz ki e, böyle nasıl diyeyim sizi e, Durup durup böyle sinirlendiriyor kişi, sonra barışıyorsunuz. Evet, biz küs bir barışık, öyle devam ediyorsunuz. Hani onda da kafanız çok karışık. Belki hani bu böyle mi hep olur, devamlı daim mi olur, değişir mi? Değişmez bence. Yine de siz bilirsiniz. Herkes en iyi kararı kendisi bilir güzellikler. Kararlar sizde kalacak. Şurada da bir kısmetler var. Bakın yine aynı şekilde bir kısmetler var. Bu kısmetleri nasıl değerlendirme düşünceniz var. Nerede yatırım yapayım diyorsunuz. Elinizde bir miktar paranız var. Bunu da artık nasıl şekilde daha iyi bir yerlere getirebilirim diye de bence bir e, akıl birisinden bilen, bu işleri bilen birisinden akıl alın. Ona göre de yönlendirebilirsiniz. Gerçi siz e, kendi kararlarınızı kendiniz alıp uygulayan kişilersiniz ama yine de bir danışmakta fayda vardır güzel kardeşlerim. Evet, bugünlük de bu kadar. Evim, şurada da bir harf mi gördüm? S C mi A C mi öyle bir şey. Ay, artık tam net belli değil ama bugünlük de bu kadar güzel kardeşlerim. Evime kanalıma geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Ne istiyorsanız, neler bekliyorsunuz, neler umut ediyorsanız her şeyin en iyileri, en güzelleri sizleri gelsin bulsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şeyi çok kafanızda da çok takmayın. Bir şeylerin e, bir çarklar var. O çarklar dönüyor. Siz sadece size düşen görevi yapmaya çalışın. Fazlasını da düşünmeyin. Evet güzellikler. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.